Başladı. Efendim, tabii bu hadise başlayan adam belli. Doğanşehirli olarak bütün mahallelerimizde bu coşku devam ediyor. Doğanşehir'de devam ediyor. Kurucaova'da devam etti. Sürgü'de devam etti. Erkenek'te devam etti. Şimdi de bak görüyorsunuz bizim çiftçilerim Kurucaova'da çiftçiler menasa 100-150 traktörle bunu protesto ediyor. Birlik beraberliğimizin mesajını veriyor. Çiftçimiz de veriyor. Biz inşallah bu birlik beraberlik olunca Doğanşehirli olarak, Türkiye olarak bunun önüne inşallah kimse geçemeyecek. Bu hainler de belasını bulacak. İnşallah hainler de belasını bulacak. Ben boyuna Doğanşehirli arkadaşlarımızdan, bütün çiftçilerimizden görüşleri ne olursa olsun, inançları ne olursa olsun buna birlik beraberlik içinde katkı katacağına inanıyorum ve satı da katıyorlar. Kendilere bütün teşekkür ediyorum. İnşallah bu yukarıdan emir gelene bu birlik beraberlik coşku sokaklarımızda devam edecek.
Doğanşehir o günden bugüne.
Bugüne devam edecek. İnşallah yarın akşam da seni bekliyorum burada. Yarın akşam, bugün değil yarın akşam daha büyük bir miting olacak, coşku olacak. Sizleri de burada muhakkak bekliyorum. Tamam. Teşekkür ederim. Saygılar.
Dik dur, eğilme, Kurucova seninle. Dik dur, eğilme, Kurucova seninle. Dik dur, eğilme, Kurucova seninle. Doğanşehir ilçemizde sokakta Sayın Kaymakamımız Memiş İnan Beyefendi bırakacağız. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Ben tüm Kurucuovalı arkadaşlarıma, hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi 200'e yakın traktörle işlerini güçlerini bırakaraktan, ekmek paralarını bir kenara bırakaraktan buralara kadar geldiler. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Şimdi ise Doğanşehir ilçesindeyiz. Bakalım buradaki insanlar neler söyleyecekler. Hemen sözü Kurucaova muhtarı Hasan Birişik Beyefendi'ye bırakıyoruz. Çünkü o yaklaşık 150 tane köylü arkadaşıyla, çiftçisiyle, traktörlerle düştüler yola, 30 kilometre geldiler. Efendim hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, değerli basın mensupları, çok kıymetli Doğanşehir halkı.
Kayıt al.
15 Temmuz gecesi Türk Silahlı Kuvvetleri içinde kendini bilmez üniformalı teröristler tarafından bir darbe girişiminde bulundu. Bu hainler milletimizin silahı uçağı ile millete ateş etti. Kendi milletini vurarak tarihin kara sayfalarına geçti. Tarih bunları unutmayacak. Türkiye'nin namusu olan Türkiye Büyük Millet Meclisi bombaladılar. Bu vatan hainleri milletin iradesine kelepçe vurmak istediler. Lakin milletimiz bu alçaklara fırsat vermedi. Gün birlik günü, gün kardeşlik günü. Milletimiz el ele, omuz omuza, Kürt, Türk, Alevi, Sünni tek yürek oldu. Gün Çanakkale ruhunun kazandığı gün. Bu millet bu aşağılık hainlerin karşısında dimdik durarak darbeyi püskürttü.
Bu hainler %52 ile seçilmiş Cumhur Reisi'ne suikast girişiminde bulunacak kadar alçaldılar. Unutmasınlar ki bu millet bu ülkeyi 3-5 çapulcuya teslim etmeyecektir. İç ve dış mihraklar şunu bilmeli ki emellerinize hiçbir zaman ulaşamayacaksınız. 15 Temmuz gecesi milletimiz tüm dünyaya demokrasi dersi vermiştir. Bu gece yani 15 Temmuz gecesi Türkiye Cumhuriyeti Demokrasi Bayramı olmuştur. Ülkemizi Suriye, İran, Mısır yapmak isteyen hainler bizi hep karşısında bulacaklardır. Biz de Doğanşehir Kurucaova çiftçileri olarak bu vatan hainlerini nefretle, şiddetle kınıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım ve halkımızın yanındayız. Ve sabahlara kadar Sayın Cumhurbaşkanımızdan gelecek ikinci talimata kadar demokrasi nöbetindeyiz. Bu uğurda hayatını kaybeden demokrasi şehitlerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaraları acil şifalar diliyoruz. Ayrıca emeği geçen tüm kurucu halkına
Şu anda Belediye Başkanı Sayın Vahap Küçük Beyefendi de burada. Efendim.